Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Tadınca çok beğeneceğiniz ve vazgeçemeyeceğiniz bir tarif paylaşmak istiyorum. Fırında kaşarlı, tereyağlı mantar. Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Videolarıma olan ilgilerinizden ötürü, beğenilerinizden ötürü. Hala abone olmadıysanız şu anda abone olabilirsiniz. Tarife başlamadan bunları belirteyim istedim. Şimdi biraz, yani bir paket kadar kültür mantarım var. Bu 400 gram. Saplarını kopardım. Mantarları yıkadım ve mantarlarımı güvece aldım. Şimdi her birinin içine biraz, ne kadar, şöyle çay kaşığının ucuyla tereyağı koyuyorum. Başka ihtiyacım olan malzemeler ne? Biraz tuz, biraz karabiber, biraz da rendelenmiş kaşar kullanacağım. Dilerseniz kaşar kullanmak istemiyorsanız böyle sadece tereyağıyla da pişirebilirsiniz. Bunu fırında pişireceğiz. Güveciniz yoksa ısıya dayanıklı başka herhangi bir kapta da pişirebilirsiniz. Ama varsa güveç tercihiniz olsun. İçlerini böyle güzelce hepsinin bir miktar çay kaşığının ucuyla tereyağını koyuyorum. Sonra bunu fırına vereceğiz. Fırında mantarlar yumuşayıncaya kadar pişireceğiz. Yumuşadıktan sonra o böyle tereyağını da böyle emdikçe çok güzel bir hal alıyor. Yumuşadıktan sonra da üzerine rendelediğimiz kaşarları koyacağız. Ve tekrar bu sefer kaşarları kızartacağız. Bunlar böyle çok uzun süreler olmayacak. Evet, hepsinin içine tereyağı koydum. Ya yaklaşık 2 tatlı kaşığı, yani 1,5 tatlı kaşığı kadar tereyağı kullanmış olduk. Şimdi bunu 170 derece fırına vereceğim. İçerisine hiçbir şey koymuyorum. Su vesaire hiçbir şey. Mantar biliyorsunuz sululuğu seven bir arkadaş. O birazdan zaten kendi suyunu bırakacak. Zaten içlerine tereyağı da doldurduk. Hani o tereyağı da eridikçe mantarın içine geçip bir onu yumuşatacak zaten. O yüzden hiçbir şey yapmadan fırına veriyoruz. Alt üst ayar açık, 170 derece. Gördüğünüz gibi mantarlar suyunu saldı. Söylemiştim suyu seviyorlar diye. Şimdi bu haldeyken üzerine kaşar koymayacağız. Bu suyu akıtacağım. Sadece mantarı bırakacağız. Evet, neden böyle yaptım? Çünkü zaten biraz daha pişirirsek bakın diriliğini kaybetmesini istemiyorum. Şimdi mantarlarımız sündü. Bunları o yüzden bir kaba böyle iyice yoğun yan yana olsunlar diye tek bir güveçte topluyorum. Şimdi kaşarları öyle koyacağım üzerine. Ama kaşarları koymadan önce ne yapıyorduk? Biraz tuz serpiyorduk. Çünkü hiç tuz koymadık. Biraz da karabiber.
Zaten tereyağı ve karabiber mantara çok ayrı bir lezzet katıyor. Şimdi kaşarlarımı koyacağım. Kaşarları şimdi dilerseniz daha iri mantarlar kullanıp, hani bunlar biraz küçük, şöyle göbeklerine doldurabilirsiniz. Dilerseniz de hiç göbeğine doldurmadan direkt üstüne serpebilirsiniz. Ben şimdi şöyle ortalarına doğru koyacağım. Bunlar zaten taşıyacaklar fırına tekrar attığımızda. Şimdi fırına ikinci attığımızda da bunu sadece üst ayarını açacağım. Çünkü mantarlar zaten yeterince pişti. Üst ayarını açıp kaşarlar kızarana kadar pişireceğiz. Hadi yayalım. Kaşarı damak tadınıza göre istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Çünkü o gerçekten çok ayrı bir lezzet katıyor. Şimdi böyle üzerinde güzelce de eriyecek. Zaten mantarlar tereyağında piştiği için böyle çok onun tadını aldı şu an. Çok hoş. Ben şöyle bol kaşarlı sevdiğim için biraz fazla koyuyorum. Siz daha az da koyabilirsiniz. Hani nasıl seviyorsanız. Şimdi fırını soğutmadan bunu tekrar fırına gönderiyoruz. Sadece üst ayar açık. Yine 170-180 derecede de yapabilirsiniz. Evet, 12 dakika yaklaşık kaşarlar eridi. Fırınımın ısısı yüksekti, dediğim gibi 180'lerdeydi. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Herkese şimdiden afiyet olsun. Bu tarife gerçekten bayılacaksınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.